Merhaba. Bugün bizim oynadığımız uçak oyunu Extreme Landings'e devam ediyoruz. En son yani ilk yaptığım videoda şey yapmıştık. Bir tane bölüme gelmiştik. Geçememiştik. Motor uçta falan sıkıntı çıkıyor. Onu geçmeye çalışacağız. Ben de çok denedim. Video dışında. Olmadı. Motor türbülansı diyor. Hadi başlayalım. Durun, ekran çevireceğim. Şimdi ekran çevirmemesi ve ekranım kırık, bazı yerlere basmıyor. Ondan. Bu ne be? Git. O neydi? Telefonumda bilmediğim şeyler. Başladık. Bakın şurada gösteriyor. Şu mor yere gitmemiz gerekiyor galiba. Bunun bir de prosu varmış. O paralı mı ne? Engine. Motor 3. Çalış. Tamam, started. Çalıştı. Hayır, yangın çıkıyor. Motor yanıyor, motor. Kes abi. Evet, biz şu taraflara doğru gidecektik. Sağa doğru. Hatırlıyorum. Orada bir tane havalimanı var. Havalimanı var. Oraya iniş yapacağız. Ben bu haritayı oynadım. Şunu yapmak çok zor ya. Uçak çok zor. Ben bir türlü havalimanına indiremedim şu uçağı. İndireceğim ama indireceğim. Arkadaşlar haritada böyle gösteriyor ama şöyle yapman gerekiyor. Şuradan şöyle gelmeniz gerekiyor. Parmağımla gösteremiyorum ama haritadaki biraz yanlış. Ben direkt şöyle dümdüz gitmeyi denedim haritada gösterdiği gibi, havalimanı arkada kalıyor. Olmuyor. Böyle dönüp öyle gitmeniz gerekiyor. Şu tarafa doğru gideceğiz. Anlayamıyorum. Yere mi çakılıyoruz? Fit falan nerede yazıyor bu uçağın? Şöyle yavaşça döneceğiz.
Havalimanının yanlamasına koymuşlar. Hangi uçak oraya iniş yapar ki? Arkadaşlar Tadecraft'ın bir önceki bölümünü sildim. Yenilikler bölümü. Hem reklam koymuş kapağı hem 7 dakikasını kaydetmiş ilerideki. Çekeceğim arkadaşlar. Çekmeye çalışıyorum. Kayıtlarımda hep sıkıntı oluyor. Nasıl indireceğim? Şu tarafta mıydı havalimanı? Nerede kalıyor? Yok, şöyle kalıyor. Uçağı şöyle hız verelim. Gitmiyor abi, gitmiyor. Arkadaşlar bu oyun grafikleri iyi ya. Şu uçağın grafiklerini oyun yapmışlar aynı. Fotoğrafını çeksen gittim drone ile çekerim de dersin arkadaşlar ama oyun olur. Bu gerçek sanır arkadaşlar. Benim kaptan da bunları söylüyor. Ben hiç anlamıyorum. Motor falan. Anlamıyorum hiç, radar falan işte. Lan ne oluyor? Ya uçak çakılmaya başlamıştı. Stol da vermedi şurada. Şurada stol ya da. Arkadaş tedirginim. Daha değişik videolar istiyorsanız abone olun. Videolarımı beğenin. Abone olun. Herkes abone oluyor. Bana abone olmuyorsunuz. 2 abonem var. Onlar da hiç seyirci değil. Annem, abla. Yorumlarınızı eksik etmeyin. Yazın yorumlarınızı. Ve geldik fasulyenin faydasına. Yayları şimdi mi indirsem? Sonra mı? Ekran kırık ya. Biz şöyle hafiften şöyle bir inelim. Şöyle arada bir fren yapıyorum. Artık havalimanı şöyle inecek geçeceğiz. Ben gear'ları açıyorum. Şuradan şu piste iniş yapacağım. Açtım ki. Açtım ki. Daha ne diyor bu, açtım. Galiba önceden yapınca öyle yapıyor. Önceden yapmadım. Şimdi daha çok yakınlaştırdım uçuşumu.
Ve şuna kadar yapmış. Şurada tozlarına falan yapmış adamlar. Rotos Game. Rotos. Şunları takip ederek inmemiz gerekiyordu ama ben şöyle iniş yapmayı düşünmedim. Hep siz mi ya? Biraz da ben. Ya altından geçin diyor ya üstünden, onların içinden. Ya bu uçak cidden hızlı. Bakın şöyle fren yaptığımda uçak aşağı çakılıyor. Ne yapacağım ben? Hızlı kessem zaten uçak çakılacak. O belli. Şu an arkası çok hızlıyız. Çakıldığımız yavaş. Evet, yavaş gitmemi söylüyor kaptan. Sanki sen kullanıyorsun. Kolaysa sen kullan. Yavaşlamak bu kadar zor ki buraya. Bu havalimanının mimarı kim acaba? Ben gidip bunu gebertesim var. Alarm veriyor, alarm veriyor. Yavaşız. Ya zaten havalimanı iş yapmayacak mıyım? Neden yavaşız diyor. Şimdi bunlar sadece benim fren yapmamı istiyor. Sadece fren. Bir de şunu anladım. Bunların içinden geçince daha kolay oluyormuş. Çünkü gösteriyor bunu nereye yapacaksın, ne yapacaksın falan. 209 hız mı? Knots ne anlama geliyor bilmiyorum. Fit. Aha 600 fit. Şu bizim motor hepten gidiyor şu an. Patlayabiliriz. Havalimanına geldik. Fren. Fren. Arkadaş çakılacağız ya. Çakılacağız. Hayır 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 hayır. İstemiyorum istemiyorum istemiyorum. İndirsene lan. <gasps> Hayır. Speed brake, speed brake, hayır. Hayır, hayır. No, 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 no. Ya arkadaş ya. Ay, yapacağınız pistin uzunluğuna ben ya. Yapacağınız pistin uzunluğuna ben ya. Ya böyle uzunluk mu olur arkadaş? Uzunluk olmaz ki böyle. Oraya ne diyeyim? Ben de koca uçak var. Ben nasıl indireyim küçücük pistte? Yaptığım şeyleri izlemek istiyorum. Bakalım ne yapmışız. Sinema ne? Yine mi ekran döndüreceğim? Alta basamıyorum. Bakın bakın bak, sorunsuz bir iniş.
Ne güzel indirdim be. İndirmişim lan cidden. Yolcularım dur. Bey lan bey. Restart. Arkadaşlar biz bu bölüm takıldık galiba. Bu bölümde takıldık. Lan indir lan, indir indir. Aa, ekran döndürüyor. Bana ne, bu oyun yüzünden ben çakılacağım. Bence çalıştırmayalım. Çalıştırırsak da patlarız. Bak patlıyor motor. Arkadaşlar illa bunun dediğini yapacağız. Birden hafiften havalimanına doğru gidiyor. Çalış. Geç. Aa, havalimanına geldik. Şurası, orası değil, şurası, şurası. Yok, daha varmış. Basit, basit uçuş. Şöyle sen uçarken sana bir bakacağım. Abi dur dur dur. Bir daha mod düzelmiyor. Hayır. Bu sefer uçağa bakayım derken çakılacağız. Ya daha değil, daha. Kaldır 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 kaldır, daha değil, kaldır. Daha çok var. Yok aslında, kalsın hadi. Bu bana ağırlık yapar mı? Yapmaz. Gene mi? Çalıştırmıyorum lan. Bunun dediklerini yapmayacağım. Çalıştırıyor ama yapmayacağım. Yapınca patlıyor, orada kalıyoruz. Siz kendinizi düşünüyorsunuz tabi. Burada 100, 200, 300 yolcunun hayatı mesela, hayat meselesi.
Evet, trenlerle oyun oynuyorum. Şuna şöyle kalkışı iyi değil mi? Tam burada bir yerde değil miydi o? Bir yerden artık indirelim. Ha, 290. Gear'ları indirin. Bakın çok güzel iniyorlar. Ben hızımı az düşüreyim. Speed brake yap. Bakın arkadaşlar, indirmeyince de oluyormuş. Arkadaş hangi durduk bakın. Durduk, havada durduk. Zaten biz konut kaybediyoruz. Yani ne anlama geliyor hız mı anlamını bilmiyorum. Hız olsa speed yazardı. Ya istemiyorum, istemiyorum. Patlıyor zaten. Patlıyor, patlıyor. Bana 4 motor yeter. 3 motor yeter. Orada bir kafa karışıklığı oldu. Bakın demin bir uçak geldi akılsız. Düşürdü, onlarca kişi öldü. Şimdi biz geliyoruz. O da akılsız bendim. Çok hızlıydık havalimanına. Duramadık. Bir de şey yapmış. Kara kutudan anladık. Şey diyor. Lan onlar fite ne oldu? Ne oldu abi onlara? Aniden korktum. Bir şey ters mi gidiyor? Ben şöyle hafiften yükseleyim. Çünkü ben şu denizden korkuyorum. Denize basmıyor, direkt çakılıyor abi uçak. Bunun fiziğini yapamamışlar. Uçak patlamıyor. Birkaç ateş çıkıyor. Gidiyor, sönüyor. Stol verecek arkadaşlar. Stol verebilir. Sonra ben yaşamıştım. Stol veriyor. İndirdim. Bakın. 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 İndirdim bakın. Bakın. Konut galiba burada hızlı oluyor. Wow. Abi tren bölümü geçtim.
Atak mı? Ne? Ha, geçtik, tamam. Yes be. Bizim kaç videodur uğraştığım bir videodur. Altay, sus Altay.
Sayın konuklarımız.
Oo, gene bir yerdeyiz. Gene mi aynı havalimanı? Ya ben... Wow, 3 knot ne anlama geliyor? Arkadaşlar bu oyunu bilenler, çok iyi bilenler şimdi bana ya ne yapıyor bu derler. Flap. Flap'leri hiç anlamam. Ne işe yarıyorlar acaba? Aa, anlamıştım bak, şu açılmadı. Açılsana. Açılır mısın? Açtık açtık. Storm lan bu. Problem. Yok abi. Flaplerden galiba. Baba indir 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 indir. Oo, şuna bak. Ha, şu şeyi kontrol ediyor. İndir indir indir. Tamam tamam, bunu sevdim. Buraya uçak iner. Ya böyle bu uçak inmez. Bu böyle böyle miydi? Ben hiç anlamadım. Ha, şey gear'lerin açılmaması mıydı? Tekerleklerin açılmaması mıydı? Neydi yani bu? Şunu göstereyim, onun farkındayım. Denememi mi istiyor? Ne yaptım? Büyük fren yapacağız.
Ha, o da uçağı kontrol et. Yön döndürmemi sağlıyormuş. Ha, ben buraya hemen indirdim abi uçağı. Lütfen bir şey olmasın ya. Sıkıntısız bir iniş hadi. Öleceğiz abi. Bu böyle inmez. Woo! Arkadaşlar bir şey deneyeceğim. Gene oyuna karşıyız. Neden illa ekran mı yok. Oradaki şey iniş takımı açılmıyor diyor. Acaba o iniş takımı şu uçağı biraz yan döndürerek indirebilir miyim?
Evet.
Öyle bir şey deneyeceğim. Ben deliyim, deli deli. Şöyle indir. Landing gears, flap, up. Ben çok yanlış yere... Hayır hayır, yapmayacağım yapmayacağım. Uçağı biraz yan döndürerek indirebilirim. Kaçmıyor. Hayır hayır. Onun tekerleği patladı. Hayır, açmayacağım. Onun tekerleği patladı. Ya açmayacağım açmayacağım. Bana bu da gear alarm diyor. İniş takımları alarm. Arkadaşlar abone olmayı, video beğenmeyi unutmayın. Arkadaşlar hiç video atamıyorum. Videolarımda çok sıkıntı var. Bana ne? Arkadaşlar bir şey oluyor. Uçak kendisi yan dönüyor. Bu iniş takımlardan sıkıntı değildir galiba. Böyle bir şeyse yandık. Aha, yandık arkadaşlar. Ya koca uçağın motoru bu kadar mı? Şöyle şunu şöyle yaparsam. Bakın deminki gibi olacak arkadaş.
Arkadaşlar ben kendime güvenemedim, açtım onu. Açıldı. Kendime güvenemiyorum ama bölümü geçmek istiyorum. Tamamdır, yaptık. İyi idare eder. Arkadaşlar bu sefer galiba düzgün iniş yapabileceğim ya da patlayacağım. Yok ya da patlayacağız arkadaşlar. Patlayacağız. Patlayacağız. Full. Full. Ben ne dedim? İniş takımlarını açmalıyız dedim. Şaka şaka, iniş takımlarını açmadan denemeliyim. Hadi hadi yolcularımızı bırakmalıyız. Bu neden benim hep başıma geliyor ha? Benim bu... Arkadaşlar ben şey yapacağım. Doğru. Baba sen neden böyle dönüyorsun? Aa! Döndürsene. Lan abi full full full. Ne oluyor? Kaptan neden bir şey demiyor? Ah, geçtik. Tamam. Tamam. Arkadaşlar bunlar nasıl uçak alınıyor? Arkadaşlar bu video bu kadardı. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı, daha fazla bu uçak oyunu oynama istiyorsanız abone olun. Şimdi görüşmek dileğiyle. Bay bay.